Merhaba arkadaşlar. Bugün vişneli zeytinyağlı yaprak sarma yapacağız. Malzemelerimiz 2 bardak yıkanmış süzülmüş pirinç, 3 adet soğan, yarım demet maydanoz, yarım kilo üzüm yaprağı, 1,5 çorba kaşığı domates ve biber salçası, çay kaşığı ölçüsüyle kekik, pul biber, karabiber ve kimyon, tatlı kaşığı ölçüsüyle 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı öğütülmüş kaya tuzu, 1 çorba kaşığı nane, naneyi bol kullanıyoruz, 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 kase derin dondurucudan çıkardığımız vişne. Şimdi iç malzememizi yapmaya başlıyoruz. Önce sıvı yağ, sonra soğanı, tuzunu ve şekerini. Soğanlar biraz ölmeye başlayınca, şöyle karamelize olunca içine salçamızı katıyoruz. Salça rengini verdikten sonra pirinç ekliyoruz. Bir bardak, 1 su bardağı sıcak su. Bu aşamada baharatları.
Altını kısıyorum. Şimdi altını kapatıp maydanozu ekliyorum. Tamam. Şimdi demlenmeye bırakıyorum. Ben yapraklarımı tepsiyi ters çevirip üzerinde sarıyorum. Herkesin kendine göre bir yapış şekli var. Ben de böyle rahat sarabiliyorum. Tamam.
Konuşmayacağım.
Güveci hepsini yerleştirdim. Tam geldi. Sarmaları, güveci hepsini yerleştirdim. Şimdi üzerine vişneleri dökeceğim. Suyuyla beraber. Bismillah. Yarım bardak zeytinyağı. Çok az daha su. Tamam, suyu yeterli.
Önce kaynatacağım burada, sonra küçük göze alacağım. Sarmalar pişti, soğudu. Şimdi servis zamanı. Acı, ekşi ve tatlının bir arada olduğu müthiş bir lezzet. Hepiniz tadın isterim, hepiniz yapın isterim. Yapmak isteyen, tatmak isteyen herkese şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun.